Birinci Dağ Komando Taburu. Tekmil!
Kayıt! Karargah ve destek bölüğü operasyon için görüşünüze hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol. İkinci Dağ ve Komando Bölüğü operasyon için görüşünüze hazır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Birinci Dağ Komando Bölüğü operasyon için görüşleriniz hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Üçüncü Dağ ve Komando Bölüğü operasyon için görüşünüze hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol komutanım.
Birinci Dağ Komando Taburu'nun yiğit komandoları. Yolunuz açık olsun.
Sağ ol.
Korku nedir bilmeyiz.
Korku nedir bilmeyiz.
Biz dağların erleri.
Biz dağların erleri.
Yuva yaptık göklere.
Yuva yaptık göklere.
Baş döndüren yerlere.
Baş döndüren yerlere.
Engel tanımaz aşarız.
Engel tanımaz aşarız.
Yüce Engin Dağları.
Yüce Engin Dağları.
El verir uzanırız.
El verir uzanırız.
Mor siyah bulutlara.
Mor siyah bulutlara.
Ben Türk komandosuyum.
Ben Türk komandosuyum.
Düşman çelik pençemle ezerim.
Düşman çelik pençemle ezerim.
Her yerde ben varım.
Her yerde ben varım.
Havada.
Havada.
Karada.
Karada.
Denizde.
Denizde.
Çölde.
Çölde.
Çatakta.
Çatakta.
Batakta.
Batakta.
Her zaman ve her yerde.
Her zaman ve her yerde.
Hazır.
Hazır.
Daima hazır.
Daima hazır.
Kim?
Komando.
O Komandolar.
Ya. Allah.
Dikkat. Allah sizi korusun.
Sağ ol.
Araç bin!
Hemen geç ön tarafa. Ön tarafa geç. İbrahim, hemen şeye geç. İbrahim, gel.
Anama, babama ve saygıdeğer kahraman şehit analarına selam ola. Biz burada vatan namus bekçisiyiz. Cesur, kahraman Türk komandolarıyız. Ne mutlu ki siz analara. Gurur duyun evlatlarınızla. Gurur duyun oğlunuz Yüksekova'da. 1. Dağ ve Komando Taburunda. Gurur duyun oğlunuz sınır dağlarında. Ne mutlu ki o da bayrak yarışında. Ne mutlu ki aslanlar gibi dimdik ayakta. Gözlerinde yaş yerine kıvılcımlar saçılmakta. Gurur duyun dağcı komandolarla. Ne mutlu ki biz dağcı komandoya.
Canım vatanım, taşına, toprağına kurban olayım. Sen rahat ol, ben buradayım. Örülüdür sınırların, örülüdür dağların. Sınırlarının kartalı, dağlarının aslanıyım. Sınırlarını korumaya, bayrağını dalgalandırmaya geldim. Her karış toprağına adımı yazmaya geldim. Sen rahat olasın diye anadan, yardan ayrıldım geldim.
Biz dağcı komandolar var oldukça Türk milleti daima güvende ve emniyettedir. Ne mutlu Türk'üm diyene. Dağcı komando. Bir bayrak rüzgar bekliyor. Şehitler tepesi boş değil. Biri var bekliyor. Ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor. Türbesi yakışmış o kutlu tepeye. Yattığı toprak belli, tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye. Dağcı komando.
Vatanımız için yaşar, vatanımız için ölürüz. Komando!
Asker anası yiğittir, mert olur. Sen ağlarsan yüreğime dert olur.
Sakın ağlama anam. Sen ağlama ki düşmanlarımız gülmesin.
Taş yürekli, çelik bilekli komandolar diye nam saldık. Komando!
Madalya gibi duruyor başında kahramanlık timsali, mavi beresi. Hakkari'nin dağlarında ölmek varsa al rengini kanımla bir kez daha boyayacağım. Sen savaşlarımı aydınlatan güneş. Sen Mehmetçiğin elinde alev alev.
Vatan borcudur, namus borcudur, medeni! Bu komandonun canı, bu vatana, bu toprağa, bu bayrağa feda olsun. Komando!
Yazlar, kışlar, uçan kuşlar tanımdır. Ayrılıklar yolum oldu. Can yoldaşlar, dil sırdaşlar tanımdır. Ölümlerden gülüm soldu. Anam, bacım, arkadaşlar tanımdır. Zulüm gelip beni buldu. Oy dağlar, yalçın dağlar, dumanlı hırçın dağlar.
Gün olup devran döner, ağlayan bayram eyler. Oy dağlar, yalçın dağlar, dumanı hırçın dağlar, gün olup ay ay devran döner, ağlayan.
Komando Çavuş Mustafa Coşkun Yozgat. Ben yiğidin harman olduğu yere Yozgat'tan Hakkari'ye gönüllü olarak geldim. Ben bir gönüllü askerim. Nice koç yiğitler toprak oldu. Ne canlar gitti buradan.